Merhaba portakalcılar, bugün sizlerle yeni bir günle yeni bir video ile başlayacağız. Arkadaşlar bu bölümde limoncunun kafası Ali yok. Ben bir ev yaptım arkadaşlar. Onun içini size gezdirmek istiyorum. Evet. Buradan girişi var. Böyle bir şey yaptım. İşte böyle bir yer. Böyle böyle sevimli bir yer. Ah, kırdım yanlışlıkla. Neyse. Bir ara yaparım buraları da. Şimdi ben bunun çıkışını yukarıya çıkışını nerede koymuştum ya? Şimdi arkaya da mıydı onun? Heh. Buradaydı. Evet. Buradan da bu arkadaşlar buraya girecek yer. Böyle. Böyle böyle. Bu videomda arkadaşlar tanıtım yapacağım. Yine buraya çıktık. Buradan aslında gelebilirdik. Ben burayı unutmuş muydum ne ya? Neyse. Böyle bir yer arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar. Görünüşü güzel oldu. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu 1 dakikalık 29. Yok, hatta 1 dakikalık 32 35 saniyelik videoda görüşmek üzere.